Sabit mi?
Şimdi arkadaşlar tekrardan herkese merhabalar.
Sabit o.
Sabah zaten size anlatmıştım. Bir tane çilek diyarı diye bir yere gittik. Çilek topladık. Bu topladığımız çileklerle akşam oyun oynayacağımızı söylemiştim sizlere. Şu anda oynayacağımız oyunu sizlere anlatıyorum. Burada kaç tane çilek var tam olarak bilmiyorum ama bayağı var. Şöyle size yakından göstereyim.
20 tane vardır.
20'den fazla çilek var burada. Bunların bir tanesinde zehir var. Yani tek bu sinekleri... Sinek nereden çıktı? <laughs> Tek tek bu çilekleri tüketeceğiz. Yani sırasıyla alacağız. Herkes sırayla yiyecek.
Tam sırayı da taş kağıt makasla seçeceğiz.
Hayır, sırayı nasıl seçeceğiz abi?
Tam taş kağıt makas.
Taş kağıt makas yapacağız.
En mantıklısı.
Yani.
Kapandı.
Tamam, problem yok ya. Boş ver.
Şu an kapat. Şu an çek.
Az önce açıktı, sen şimdi kapattın.
Hayır. Ekran bastım. Ekran 2 saniye oldu.
Ekran kapanır, ekrana bakma sen. Tam ekran 3.
Tamam mı?
saniyede kapanıyor zaten. O kayda devam ediyor.
Ha.
Dediğim gibi buradaki çileklerin içinde bir tanesinde sarımsak var. Bakalım o sarımsak kimin ağzına gelecek? O talihli kim? O talihliye nasıl bir ceza verelim peki? Bugün aslında dışarı çıkacağız ya.
He.
Kafeye gideceğiz, dondurma falan yiyeceğiz, sağa sola gideceğiz. Bütün hesaplar ona girsin. <laughs> Ne dersiniz?
Oo, ne oldu ki buna ya?
Okeyseniz. <laughs> Hem zehri yiyecek.
Hem zehri yiyeceğiz.
Hem zehri yiyeceksin.
Hem hesap ödeyeceğiz.
Evet.
Yani iki yerde zehirleyecek. Sıkıntı yok ya.
Ben okeyim.
Herhalde yok.
Benim için hiç fark etmez.
Tamam abi.
Benim param çok abi. Benim param bitmez.
Benim de
Bizde para masaya konur kardeş. Herkes ihtiyacı kadarını alır. Ahmet! Oğlum sigarayı bırakın lan!
Koydum abi para var.
param bitmez.
Oo, adam adam.
Para yok.
<laughs>
<laughs>
Al oğlum al.
Hadi abi koyun abi.
Kanka.
<laughs>
Çilek diyarı.
Bey, bu elimde gördüğünüz bal gerçek arılar tarafından özenle yapmıştır. Bakın arı diyoruz.
Çilekleri topladığımız yerin çilekleri.
Dur oğlum, reklam olacak.
<laughs>
Dur, reklam değil kesinlikle.
Hayır, abla vermişti de kartı şey yapın diye bize o videolar.
İşte.
Şu kediyi <laughs> gönderir misiniz oradan? Beyefendi, çekim yapıyoruz beyefendi.
Sayın Batman'ler.
Lan oğlum çık. Neydi lan, bir tane adam geçiyor ya kameranın önünde. <laughs>
Abi biraz kenara geçsene. Kenarda gel, kenarda. Lan lan şerefsiz.
Lan!
Al kendini git buradan.
Lan! Şunu alır mısınız?
Kaç para vereceğim buradan gitmen için? 5 lira vereyim mi?
Şuna bir çilek verelim de belki sarımsaklısı ona denk gelir.
5 daha vereyim.
Al.
Hayır, verme. Verme.
Taş.
Ben mi yiyorum şimdi?
<laughs> Kanka direkt.
Allah'ım sen büyüksün yarabbim ya.
<laughs> Haydi bismillah. Oğlum onu aldığımı görmüştün ya, özellikle direkt ona saldırdım. <laughs>
Şimdi senle ben aramızda. İkinciyi belirleyeceğiz.
Taş, kağıt, makas. <laughs> Ye.
Sıkıntı yok.
Abi sonuncu olmak da o kadar iyi bir şey değilmiş. Oğlum taş kağıt makasla ben kazandım da.
Topu ye.
<laughs> Şimdi sizce nereden alalım?
Sıkıntı yok.
Ben vereyim mi?
Ben bir şey söyleyeyim. Bence ortalara bir yere koymuştur bu. Onun için abi.
Sizce nereye koymuştur? Bu kadar.
Şu çok küçük duruyor. Bunun içinde sarımsak olma ihtimali sıfır.
Olsun.
Emir sıra sende kardeşim.
Evet. Ya şu da çok güzel bakıyor bana.
Bak çok güzel içine de koymuş olabilir.
Aa çok da iyi, çok iyi. Hiçbir şey yok.
Oğlum korktum. <laughs> Sarımsak zannettim.
Ben de öyle sandım. Ben olsam böyle bir tanesinin içine koymazdım. Çok çiğ bu. O yüzden bunda sarımsak yok.
<laughs>
Madem bu kadar çok biliyorsun her şeyi, niye geldin abi MasterChef'e? Şampiyon olmaya.
Keşke harbi çiğmiş lan bu.
Güzel mi ha çiçek ha.
Oğlum bir şey söyleyeyim. Şaka bir yana biz bu çilekleri kendimiz bahçeden direkt topladık. Yani bayağı da uyguna verdi. Kilosunu 150 liradan verdi. Çok bayağı hoşuma gitti bu çileklerin tadı. Doğal. Tam bahçeden elimize geldi. Şu anda
Sen de hadi fazla kaynatma hadi.
abi ben şu kenardan bir tane daha alayım. Ne olur içinde çıkmasın.
Bak küçükleri kurnazlık yapıyor.
Temiz.
Bakabilirsiniz arkadaşlar. Bizde hile yok. Başkaları gibi hile yapmıyoruz.
Oğlum ya. Şunu alacağım.
Tamam.
Ha, yok.
Var mı bir şey? Yok. Oh.
<laughs>
Yani şu an ben hiç düşünmüyorum bile. Bu. Olamaz.
Oğlum.
İşin kurnazlığı küçüklerde olamaz.
Oğlum video sayesinde organik besleniyoruz abi. Videoda çekmesek <laughs> çilek yiyemeyeceğiz.
Oğlum sizce hangisinde olabilir? Hangisinde olabilir? O kadar profesyonel hazırlanmış ki bu tabak. Bu arada tabağı hazırlayan kameraman arkadaşımız çok profesyonel hazırlamış. Ona buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz. Bu bana gelirse sana dondurma yok, ben sana söyleyeyim.
Teşekkür ederiz Mehmet abi.
Haydi bismillahirrahmanirrahim. Abi şu aradan bir çıksın, çok gözüme batıyor benim, <laughs> yemin ediyorum. <laughs> Kameraya gösterin aldığınız zaman görsünler.
Tamam. Abi ben şunu alacağım ya. O var mı bunda? Yok mu? Ha.
Bakayım lan.
Yokmuş oğlum.
Kameraya göster.
Yok. Korktum ya.
Aldığınızda kameraya gösterin abi, hile olmasın.
Bu abi bizde hile olmaz.
Bilemeyiz.
Şimdi yani herhalde şimdiden bana gelmez diye düşünüyorum.
Oğlum çok merak ediyorum.
Ya bir şeyinden değil de o sarımsaklı çileği yemek de farklı bir şey ya.
Nasıl yiyeceğiz?
Hayır şu.
Bir de o
Şimdi şöyle bir şey var.
Ama onu yutman gerek.
normalde sarımsağı tek yutman gerekiyor ya.
Onu çiğnemeden yutmayacaksın.
<laughs>
Çiğnemeden yutmanın ayrı bir cezası olmalı.
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi?
Yo abi çiğnenmesin ya. Ben mahvolurum, kahrolurum yemin ediyorum.
Kanka çiğneyeceksin, yok öyle birini.
<laughs> Ama şimdi onu tadını iyi alacaksın. Biz şu anda koyuyoruz ya bana gelirse.
Evet, göreceğim ben sizi.
Hayır öyle bir hazırlamış ki şu büyükler çok güzel duruyor.
Allah'ım inşallah.
Canım çekiyor şu büyükleri. Ama çok riskli.
Ye ye ye. Ben vereyim sana bir tane. <laughs> Bak.
Ama şu an bak şu canım o kadar çekti ki şunu. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Çok en büyüğünü aldım arkadaşlar.
Yok.
Var mı? Oh. Oğlum canım çok çekmişti lan bunu. İşte ne diyorlar abi? Risk almadan hiçbir şey elde edemezsin.
Abi bak şu benim çok hoşuma gidiyor. Ben bunu alacağım. Bak görün arkadaşlar.
Ben hoşuma giden almayayım baba.
Oğlum sarımsak tadı geldi ağzıma ama sarımsak yok. Ne oğlum?
Doğru söyle lan, yedin mi?
Sen tüm sarımsak mı koydun içine?
Sarımsağı mı yedin?
Yo, sarımsak tadı geldi ama sarımsak gelmedi ağzıma. Büyük ihtimalle ona yakın bir yerde. <laughs>
Kokusunu almış gelmiş. <laughs> Ya da şey yapmış. Önünden geçirmiş sarımsağı.
Bu çok iyi bakıyor. Çok da iyi pişmiş. <laughs> Pişmiş. Bunda bir şey yok.
Bir düşünsene hiçbirinde sarımsak çıkmıyor, bizi trollemiş. <laughs>
Bende mi sıra şimdi?
Sende sıra.
Kanka yine sana geldi.
Oğlum ben daha demin yemedim mi?
Abi ben yedim, İzzet yedi, sıra sende. İçinde mermi var sanki anasını satayım. Altı üstü yiyeceğim bir sarımsak ya.
Hı.
Yine sıra bana geldi. Ben her zaman risk almayı severim bilirsiniz.
Al.
Büyü mü alacaksın?
Sıra sende lan.
Bende değil oğlum. Sana geliyor.
Hayır oğlum.
İzzet'te kameramana bak ne diyor.
İzzet sen de evet ben yiyorum, sen yiyorsun, Mufi yiyor.
O az önceki niye ben yedim? Senden önce de ben yedim.
Hayır ben yedim. Sen yemedin çakal.
Hani sen şimdi nane yemedin mi? He?
Sen yemedin.
Abi nasıl oldu?
Oğlum öyle bir şey yok.
Ben de bir şey anlamadım.
Tamam iki tane yiyeceksin sen şimdi.
Hayır abi. Lan az önce yedim ben.
Yo abi sıra bozuluyor.
Tamam devam.
İzzet mi yemedi?
Sen yedin.
Bak ne diyor? Tamam, devam diyor. İzzet yiyecek.
İzzet sen o zaman iki tane yiyeceksin.
Niye ben iki tane yiyorum?
Hayır hayır tamam. Hiçbir problem yokmuş.
Ya abi sıra gene bana geliyor İzzet'ten sonra.
Bak tamam bu
Yo sana geliyor.
Tamam İzzet'ten sonra bana geliyor.
Tamam.
çekimi izleyeceğiz zaten
Problem yok.
Tamam.
tekrardan. O zaman görürsünüz. Bak iki tane üstteymiş.
Mufi eğer sen yalan söylüyorsan Allah seni alsın.
Kanka ben kasıtlı bir şekilde yalan söylemiyorum. Varsa bile farkında değilim.
Tamam. Sen çünkü B12 eksikliği çok var sende de.
Öyle bismillah. Var mı?
Yok.
Oğlum.
Sende.
Hiç sorun bile etmem böyle şeyleri biliyorsunuz beni.
Bismillahirrahmanirrahim. Bunda yoktur abi. Yok abi yok. Bu çok yamuk duruyor. İçini delmişler onun. <laughs>
<laughs>
Abi ne olur bana gelmesin. Var mı içinde bir şey? Oh.
Bana geldi değil mi?
Şerefimle yerim ben.
Bana geldi değil mi? Oğlum ben şunda var ya bence. Çok korktum. Aa yok.
<laughs> Adamın heyecana bak.
Bir de şimdi şey de düşünmüş olabilir. Bunlar büyükte olabilir diye düşünerekten küçüklerden bir tanesine de koymuş olabilir yani.
İşte ben de hep küçüklere saldırıyorum da.
Ben de küçüklere saldırıyorum.
Ama büyükler daha güzel duruyor.
Allah'ın ne hikmeti hiçbir de devrilmiyor ki.
Ama şimdi şöyle. Nimet nimettir babam.
Abi bir de öyle bir hazırlamış ki yani şuna bir bakar mısın?
Sarımsak da bir nimettir.
Bunun içinde...
Tamam fazla yapma, düşecek düşecek şimdi.
Hayır hayır bir dakika kamera. Göstersene yakından.
Gözükecek gözükecek.
Yani şunun içinde hangisinde sarımsak olduğunu tahmin edebilecek kimse var mı içinizde?
Bir 10 tane yedik herhalde biz değil mi?
Ha yedik, bayağıdır yiyoruz.
Evet.
Var.
Mufi sende sıra.
Tahmin edecek bir kişi var. Ben. Bunda yok.
Sen çok zeki bir adamsın. Gerçekten senin zekan böyle şey görülemez.
Bakayım.
Güzel.
De geldi ha.
Yanlış yere bağlandım.
Ben genelde her zaman kaybeden tarafım arkadaşlar.
O değil ama. O siktir.
Oo.
Allah mekanını cennet eylesin Bilo Efendi.
Git be kadın. Ne geldiyse başıma senin şom ağzından geldi.
<laughs> Kameraya göster.
Hesaplar da. Kanka kameraya gösterir misin? Rica ediyorum. Arkadaşlar sarımsağı Emir yedi.
Gördünüz. <laughs> Ne dedi o?
<laughs>
Ben... <laughs> Ya bir tur daha dönme şansımız yok. <laughs> Ben bunu yiyecek miyim şimdi?
Yiyeceğim de çiğneye çiğneye.
Ben bunu tek lokma alsam olmaz mı?
Yok abi. Oyunu bozma.
Ya yok. Abi sarımsaklı çiğ şimdi.
Abi ya bak şimdi dışarı çıkacağız, kurban olayım ya.
Hayır, çilekle sarımsak kombinasyonu çok iyi gider şimdi ha.
<laughs> Oğlum dışarı çıkacağız. Bari dışarıda geldikten sonra yapsaydık ya.
Bu abi böyle öyle 10 numara bir ağız kokusu olsun.
Abi bu adam çok ağlıyor. Biz yanlış insanlarla oyun oynadık. Bak ağlıyor.
Baksana onun nasıl kokuyor.
Öf.
<laughs> Bunu koklasana birader.
İllet lan bu.
Çiğne. Çiğne. <laughs> Oğlum adam çiğnemiyor.
<laughs> Lan ne için oğlum?
İyi misin Emir?
Attım hepsini ağzıma.
Zahmet oldu.
Tek seferde kanka. Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim ya.
Neyse biz o zaman gönül rahatlığıyla artık saldırabiliriz şunlara.
Yani umarım
Hı.
Ben hiç yemedim.
Kameraman çaldı arkadaşlar. Oğlum getirsene onları buraya. Bir saattir onların hayalini kuruyorum ben burada. <laughs>
Ağzı kalanlara bir daha. Hadi azıcık daha ye.
Kanka video çok iyi çıkmış ha.
Zero yedi.
sarımsaklı dondurma da istiyoruz.
<laughs> Sarımsaklı dondurma.
Hadi onu da yapalım.
<laughs> Tabii ki de. <laughs> Şu anda çarşıya çıktık. Gidiyoruz. Dondurma falan yiyeceğiz. Bayağı bir gezeceğiz. Ne yersek bugün Emir'deniz. Emir hepsini ısmarlayacak.
Hesap benden.
Hesap Emir'den.
Arkadaşlar size IBAN bırakacağım oraya.
Çünkü... <laughs> Tabii tabii.
Atarsınız bana.
<clears throat> Bütün hesaplar Emir'den arkadaşlar. Oyunu kaybetti. Sarımsağı yedi. Hem sarımsağı yedi hem de oyunu kaybetti.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Aa ne güzel. Cedric.
Kaskı gördün mü? Kaskı da kırmızılı.
Güzel.
Adam bir çek beni. Adam yazmış ki yarım top ve tam top karışık olmaz, lütfen ısrar etmeyiniz. Şeyle.
<laughs> Yarım.
Top karışık oluyor mu? Ha. Ne?
Kanka İzzet sen benimkini iyi biliyorsun. Sen söylesene ya.
Sen neyle almıştın en son?
En son mu? Ben almadım, siz aldınız.
Ben yoktum ki, ben yoktum.
Şey vardı.
Ceviz vardı.
Sen söylesene Büşra ya, sen biliyorsun.
Ne istiyorsun? Kaç top istiyorsun?
4 top.
4 top.
<laughs> 4.
Nutella, atom
Aynen. Oğlum ucuz lan.
Badem beğenmemiştin değil mi sen?
Ne?
Bal badem.
Bal badem.
Şey,
Bal badem fena değildi aslında.
yenilebilir kase yok mu? Kolay gelsin. Onlardan alabilir miyiz? Oğlum.
Yine bir kase ne oluyor?
Kanka bu.
Şunlardan.
Ha, onu da mı yiyoruz?
Kanka şu kase.
İsraf olmasın. <laughs> Cana gitmesin.
Aa, tahin güzel.
Kaç para girecek burada bana hesap?
Anlamadım.
Kaç para girecek bana burada hesap?
Yani topu 30 liradan hesapla. Kaç top yiyeceğiz?
10 top yiyeceğiz herhalde.
4, 8, 12, 15 top.
Ne 10 falan? 12, 15, 16 top.
15, 16 top. 30 liradan hesapladığımız zaman 10'ar lira da şey var.
460 lira. 500 lira girdi.
Yani o kadar girmez ya.
Değil mi? 500 TL.
Ama sen diğerlerini hesapla oğlum, bu bir şey değil daha.
Kaseyi yemezseniz ben yerim.
Yo. <laughs> Kase çok güzel gidiyor. <laughs>
Ya.
Bak görüyor musun ne güzel yapıyor. Onu önce yemeği, önce dondurma yiyorsun, sonra kaseyi yiyorsun.
Ben... Evet abi, hepimize kase.
Benim mi bu?
O senin.
Arkadaşlar şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Lütfen. Emir kesene bereket kardeşim.
Afiyet olsun.
Ben geçiyorum, oturacağım yerimde. <laughs> Şimdi arkadaşlar bir dakika Emir, müsaade edin, şunu şey yapayım. Kapanışı yapalım. Şimdi arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Zaten sabah toplayış alanımızı çektim. Size gösterdim nereden topladığımızı ve oyunumuzu da oynadık. Emir'in başına patladı tabak.
Ben gene kaybettim.
Zehri Emir yedi. Bundan sonraki süreçte bu tarz oyunları oynamamızı istiyorsanız, heyecanlandıysanız takipte kalın. Abone olun.
Like atmayı unutmayın.